Ofise anneniz değil de sıcacık çorbası gelse nefis olmaz mı? Tıpkı annenizin çorbası, çok daha hızlısı. Knorr çabuk çorba.
Benzersiz sütlü lezzetiyle ekmeğinizin en iyi arkadaşı, Sanaların en lezzetlisi Sana Ekmek Üstü. Her gün büyüyen çocuklara, her gün Sana.
Yeni Infinity Antep fıstık. Antep fıstığı parçalarıyla dolu yüzde yüz Magnum çikolata.
Magnum çikolata. Asla daha azıyla yetinme.
En doğal, en sağlıklı ve en taze sebzelerle hazırladığınız yemekler gerçek tavuk lezzetiyle buluşuyor. En kaliteli tavuklardan hiçbir koruyucu katkı maddesi kullanmadan. Knorr tavuk bulyon, Banvit'ten alınan tavuklarla üretilmektedir.
Besel, kalbini sev.
Avealılar ayda sadece on iki buçuk Y T L'ye her gün sınırsız konuşuyor.
Bir ticari aracın fiyatı nerede belli olur? Bayide. Doğru ama eksik. Ticari araçların fiyatı esas benzincide belli olur. Serviste belli olur. Fiat ticari araçların yakıt tüketimi de ekonomiktir, bakım maliyeti de. O yüzden alırken de kazandırırlar, kullanırken de.
Fiat Ticari Araçlar. Geleceğe taşıyoruz.
Üstelik Multijet dizel motorlu Doblo kombi yirmi dört bin beş yüz Y T L'den başlayan fiyatlarla.
Hayatta aklınıza gelmeyecek şeyler başınıza gelebilir. Başınıza ne gelirse gelsin, Ergo İsviçre ile sırtınız yere gelmesin. Sonra emeklilik gelsin. Hayatınız boyunca sahip olduğunuz güvence emeklilikte de devam etsin. Yaptığınız birikim bereketiyle gelsin. Bereketli emeklilik Ergo'nun uluslararası deneyimiyle Ergo İsviçre Emeklilik ve Hayatta.
Ha Kamil, bak sana ne yazdım. Kamil'in sattığı mallar vatandaşın elinde patlar. Kamil'den ağzı yanan o folyosunu rahatlar. <laughs> Alo?
U F O, ısıt hayatı.
Osman, Avealılar sınırsız konuşuyormuş.
Yanı yanı başıma.
Nasıl yani? Ne kadar sınırsız?
Cahil başıma.
Ya bizim gibi değil işte, basbayağı sınırsız.
Ne?
Avea'ya geçenler çoğalıyor. Siz de kendi numaranızla Avea'ya geçin, sınırsız konuşturan tarifelerle doya doya konuşun.
Siemens Ankastre serisi iki bin sekiz sonbahar kış koleksiyonu devam ediyor.
Bir dakika bir dakika. Sunucu ben değil miydim?
Şık olduğu kadar kullanışlı tasarımlar, hmm. içinden hiç çıkmak istemeyeceğiniz mutfaklar.
Ben şahsen bayıldım bu koleksiyona. Hmm, ayıldım ayıldım. İyiyim.
Şaşırtan teknoloji. Yine Siemens'ten, hep Siemens'ten. Gelecek evinizde.
Kıpırdıyor mu acaba? Bayıldım ben buna, çikolata tadında çerez.
Çerezos Milka Rings'i yiyen herkes bayılıyor. Çerezos'un çıtırlığıyla Milka çikolatasının eşsiz lezzeti bir arada. Çerezos Milka Rings, Türkiye'nin çikolata tadında ilk çerezi.
Ağacı var ya, tam yerine dikmişiz ha.
Karşıda bir şeyler oluyor. Düğün falan mı var? Herkes toplanmış.
Kediden Cengo'ya, kediden Cengo'ya miyav. Nedir son durum çocuğum?
Renault alana cazip faiz oranı yüzde sıfır nokta doksan sekiz faizle on bin Y T L'ye altı ay vade ve iki bin beş yüz Y T L'ye varan takas indirimi sizleri bekliyor.
Kediden Cengo'ya anlaşıldı, inebiliriz artık.
Yenilenen Çerezos şimdi hem daha çıtır hem de çok daha lezzetli. Yeni paket, yeni çıtır lezzet. Rakipsiz performans, gerçek fiyat, Kumtel. Dividend'in benzersiz ürünü sizce sakız mı şeker mi? Sakız, şeker, sakız, şeker.
Sakız, şeker.
Sakız, şeker. Sakız mı? Şeker mi? Önce şeker, sonra sakız. Benzersiz üçgen drajesinde sakız ve şeker keyfi bir arada. Dividend Too Cool, Dividend Too Fruit. Elektrikli ısıtıcıda Türkiye'nin en büyük üreticisi. Kumtel.
Uslu durun çocuklar. Kinder Bueno'nun benzersiz lezzetine karşı koyabilir misin? Dışında nefis sütlü çikolata, kremasında bol bol süt ve fındık var. Neyse ki bir pakette iki tane var. İki kat lezzet, iki kat Bueno. Kinder Bueno. İki kat keyif alın.
York'a giderken Afrika'ya indiler.
Konuşabileceğimiz bir müdür falan var mı burada?
Madagaskar iki, yirmi sekiz Kasım'da sinemalarda.
Burger King menüleri kazandırıyor. Kazı bakayım. Her gün bir H P Mini Note dizüstü bilgisayar. Her hafta bir Audi A üç. Herhangi bir menüyle birlikte şifreli kartını al. Kartı kazı, o haftaki çekilişe katıl, kazan. Burger King.
Kargomuzu sevelim. M N G Kargo S M S servis kullanalım. Varış noktasına ulaştığında alıcısına, teslim edildiğinde bize bildirilsin. Kargomuz da locasında gitsin. Bu da M N G Kargo'dan olsun. M N G Kargo. Daima önde.
Siz de Citroen showroomlara gelin, yeni Citroen C dört ile tanışın.
Sadece U F O sizi ekonomik ve verimli ısıtır. Kalite ve garantisiyle asla taklit edilemez. U F O, ısıt hayatı.
Fanta. Elinize aldığınız anda içmek isteyeceğiniz e, güzel, yani etiket falan da böyle güzel bir içecek. Gazlı, bir de coşturuyor. Allah muhafaza.
Hayata böyle lezzetler lazım.
Artık hayatınızı kolaylaştıran bir yardımcınız var. Rehberiniz Bravo evinizde, bravo nokta com internette. Bravo, sizin rehberiniz.
İrfan abi, İrfan abi. Patron.
Ne olmuş patrona?
Aldığın ısıtıcı mağazayı ısıtamamış, bozulmuş.
Yandık.
Eğer Alf'iniz yoksa patronunuz bozulabilir, hatta sigortaları atabilir. Ona bir Alf alın, anında ısınsın. Uzun yıllar bozulmasın. Alf, yaşam bu teknolojide.
Avealılar ayda sadece on iki buçuk Y T L'ye her gün sınırsız konuşuyor.